Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aldığım köpeği göstereceğim arkadaşlar. Köpeği göstermeden önce lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Gösteriyorum, gösteriyorum, gösterdim. Arkadaşlar yuvası böyle, az sonra yuvasını da göstereceğim. Bir de yeni aldığım arabayı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi köpeği besleyeceğiz. Köpeğim neredesin? Arkadaşlar adını da yorumlara yazın. Burada değil. He, buradamış. Minim. Gel sana kemik vereyim. Ye. Arkadaşlar köpeğimizi besleyelim. Sana acık. He, acıkıyorum. Acıkmış. Besleyelim arkadaşlar. Beslemeden önce bir de kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Heh. Oy tosunuma otursun burada. Yine verek yoksa kaçar. Tamam, oturtak. Oturduktan sonra arkadaşlar arabamı da göstereyim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Burada bir şey yazıyormuş. Dikkat edin ısırır. Arkadaşlar ben bunu yazdım. Şimdi arkadaşlar arabamızı da göstereyim. Arabamız da böyle. Arkadaşlar arabamızı gösterelim. Arabamız da böyle. Böyle. Arkadaşlar bu kadardı. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.